Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir genç vardı ve bu genç annesinin kalbini kırmıştı. Annesini üzmüştü. Annesinin yıkılmasına, daha doğrusu ona darılmasına neden olmuştu. Ve bu yapmış olduğu hareket sonrasında da dili tutulmuştu. Bu dili tutulan evladı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurtarmıştı. Nasıl kurtarmıştı? Bu olayın menkıbe tarzındaki bölümünü, kısmını ben size bırakacağım. Bununla bağlantılı olarak da annesini babasını üzen, annesini babasını darıltan, annesini babasını yüz bırakan gençlerimizi de dikkate alarak bu soruyu cevaplandırmanızı istiyorum. Yani annesini darıltınca dili tutulan evlat ve bunun Efendimiz tarafından kurtarılış hikayesiyle birlikte gençlerimizin kulağına küpe olacak tarzdaki bilgileri alalım sizden inşallah.
Anne baba başta bizim en fazla hürmet edeceğimiz iki kutsal varlık. Allah, Peygamberimiz ve Peygamberimizden sonra da anne baba. Çünkü bizim dünyaya gelmemize vesile olan, bizi eğiten, büyüten, her türlü fedakarlıktan kaçınmayan iki kutsal varlık anne baba. Anne baba insanın hem cenneti hem cehennemi olur. Cenneti kazanmak isteyen, hele anne babası hayattaysa insan cennetini çok kolay kazanır. Eğer anne babayı hayatta değilse anne baba, hatalar kusurları da varsa belki insan hani pişmanlık duyacağı bir durumdur bu. Arkasından hayır hasenat yapar, iyilik yapar, güzellik yapar. Belki durumu düzeltmeye çalışır ama anne baba hayattaysa eğer bizim için büyük bir ganimet demektir bu. Anne baba bizim cennetimiz haline gelebilir. Çünkü anne baba hiçbir zaman hiçbir evladının yanlış yapmasını veya canının yanmasını arzu etmez, istemez. Asr-ı Saadet'te de örnekler vardır. Bu Asr-ı Saadet'teki örnekler bize ciddi manada ışık tutuyor. Bunlardan birisi şöyle. Alkame isminde bir sahabe var. Genç, genç vefat etmiş. Tam böyle hastalık devresi ilerlemiş. İlerleyince bu sefer bir sahabe arzu ediliyor ki hanımı falan arzu ediyor. Diyor ki kelime-i şehadet getirebilse. Kelime-i şehadeti telkin ediyorlar. Tam vefat edecek ama vefat edemiyor. Durumu Allah Resulüne bildiriyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, bu sahabe Mescid-i Nebevi'ye gelen, namazını kılan, oruç tutan, sefere katılan bir insan. Ya nasıl olur bu? Diyor ki annesi babası hayatta mı? Diyorlar bir annesi var. Annesini çağırıyor, çağırttırıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki bu çocuğun aran nasıl diyor. Diyor sorma ya Resulallah, oğlan bizim evlenene kadar çok iyiydi diyor. Evlendiği zaman hanımı ne yaptıysa bana karşı çok kötü davranmaya başladı. Benim kalbimi kırmaya başladı. Ben de gönlüm kırıldı ona diyor, işin açığı. O zaman affet diyor. Ya ben diyor çok kalbim kırık diyor, affetmeyeceğim. O zaman Efendimiz odun toplayın diyor. Sahabe efendilerimize odun toplayın, ateş yakalım diyor. Tabi odun toplayın ateş yakalım deyince annenin, o şefkatli, merhametli annenin içi burukluyor bir anda. Ne yapacaksın diyor, odunu neden toplatıyorsun diyor. Oğlunu yakacağım diyor. Allah Allah, oğlum niye yakacağım? Anne şefkati orada depreşiyor böyle. Diyor ki anacığım diyor, eğer diyor sen affetmezsen evladını Rabbimiz ahirette yakacak diyor. Onun anlayacağı dilden Efendimiz ona bir eğitim veriyor dikkat ederseniz. Yoksa yakma değil. Gerçekten yakacağından dolayı değil. Kadıncağız anlasın diye. O zaman diyor yanacaksa ben evladım yanmasına razı olamam diyor.
Ne kadar kalbi kırılmış da olsa, üzülmüş de olsa.
Ne kadar kalbi kırılmış, üzülmüş de olsa madem öyle ben affediyorum diyor onu. Böyle deyince hemen sahabeden iki sahabe hemen koşa koşa gidiyorlar. Bakıyorlar ki Son demleri dili çözülmüş, kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim ediyor. Değerli dostlarımız, bir anneye kalbini kırma ne tür bir handikap meydana getiriyor. Yani imansız gitmeyle insan karşı karşıya kalabilir, Allah korusun. Her bir günah içerisinde küfre gidecek bir yol var. Allah muhafaza, günahın büyüğüne küçüğüne bakmadan, özellikle ebeveyne saygıda kusur etmeden hayatımızı idame ettirmemiz lazım. Bunun şöyle bir tarafı var. Biz nasıl davranırsak evlatlarımız da bize aynı şekilde davranacak. Biz anne babamıza ne, nasıl davranırsak. Bundan dolayı özellikle evlatların anne babalarına karşı çok şefkatli, saygılı, hürmette kusur etmeyen insanlar olması lazım. Bizim gençlerimize, yavrularımıza, genç kardeşlerimize özellikle tavsiyemiz budur. İnşallah annesiyle babasıyla cenneti kazanan müminler, kullar olurlar.
Evet, bugün günümüzde huzur evlerine terk edilen birçok anne babayı görüyoruz, büyüklerimizi görüyoruz. Onlara mikrofon uzatıldığında çoluğunuz, çocuğunuz sizi arıyor mu, soruyor mu dediğinizde büyük bir bölümü yok, eski şey yok. Yani her geçen gün bağ kopuyor. Bunu niye hatırlattım dinleyicilerimize? Bugün kendi anne babasını huzur evlerine terk eden, çözümü ve çıkışı annesini babasını huzur evine göndermekte bulan insanımız yarın kendi evlatları tarafından da huzur evine terk edildiğinde ben nerede hata yaptım diye artık sormasınlar kendilerine. Ne ekerseniz onu biçersiniz.